Kadercinin kendine tapmadan önceki son ya da sona yakın öfkesinin bir dünya görüşünün yorumuna başlangıç olan çelişkili kötü şiiridir. Açtık, çok açtık, çok çok açtık. Ekmek istedik, kadın istedik, Tanrı istedik. Ve oturup ağladık niye? Ve niye hiç görmemiş gibi sanki? Oturup hep birlikte ağladık, ona şaşıyorum. Ona şaşıyorum. Biz sanki hiç ekmek görmedik. Yemek için. Hadi hiç görmedik diyelim. Çok doğru. Sanki hiçbir şey de mi yemedik? Bak biz helva yedik güneşe karşı. Şapka alacak paramız yoktu. Helva yedik. Sonra güneş yedik. 100 derece sıcaklıkta. Şart değildi biliyorum. Şart değildi güneş yememiz. Güneş onlarındı. Biz hırsızız hem vallah hem billah. Biz toprak yiyorduk o zamanlar. Katık olsun diye. Güneşi de yedik. 100 derece sıcaklıkta. Hırsızız valla. Bak biz daha neler yedik. İnanmayacaksınız ama hem vallah hem billah. Eylüllerden tutun da Nisanlara kadar göğün saralı günlerinde yağan yağmurlarda ve de vıcık vıcık çamurlarda ve de diz boyu karlarda ve de en bir fena havalarda, biliyorum inanmayacaksınız ama ayaz yedik, soğuk yedik. Hem vallah hem billah. Yağmur yedik, çamur yedik, kar yedik ve de Eylüllerden Nisanlara kadar umut yedik, umut yedik. Mehmetler gibi. Hadi, hadi söyletmeyin bizi. Biz daha neler yedik. Yüzüne tükürülmez adamlardan tekme yedik. Valla çelme yedik, tokat yedik. Alışkınız, acımayın bize. O yüzüne tükürülmez adamlar var ya, onlar bile hep bizden yediler. Yediler kollarımızı, ellerimizi, tırnaklarımızı yediler. Gücümüzü, terlerimizi, güç deyip de ter ter deyip önemsemeyin. Güç deyip, ter deyip önemsemeyin. Bizim gün boyu kullandığımız şeyler. Ama biz yiyemedik oh deyip kollarımızı, ellerimizi, tırnaklarımızı ve de gücümüzü, terlerimizi. Hadi hadi biz daha neler yedik. Ot yedik, et yedik, bok yedik. Açtık, çok açtık, çok açtık. Kadın istedik, Tanrı istedik. Ve oturup ağladık niye? Ve niye hiç görmemiş gibi sanki? Oturup hep birlikte ağladık, ona şaşıyorum. Ona şaşıyorum. Biz sanki hiç kadın görmedik. Biz galiba hiç kadın görmedik. Çok doğru. Biz iş gördük, güç gördük, kadın görmedik. Zaman mı bulamadık ne? Biz kadın görmedik.
Ve bir kadın aldık çarşıdan bir şeyler umarak. Kadın dediler, soy dediler, soyduk. Giysilerini soyduk kadının ve şeylerini. Ve salt kadın dediler, salt kadındı şimdi o. Salt erkek bekliyordu şimdi. Şimdi biz salt erkeğiz. Salt erkeğiz ve çok açız. Dayanamadık. Soymayı sürdürdük kadını gözlerimizle ve soyduk giysilerini kadının ve şeylerini ve soyduk saçlarını, dudaklarını, gözlerini. Tanrı gibi. Ve soyduk bir şeyler umarak derilerini, etlerini ama hep bir şeyler umarak soyduk her şeylerini. Ne çıktı karşımıza biliyor musunuz sonunda? Salt kadın yerine salt kemik ve kemikler arasında kirli bir yürek, çirkin bir korkunç iskelet. Oysa hep başka düşlemiştik kadını. En iyi, en güzel ve sıcacık ve daha temiz yürekli. Yani kadın, yani kadın. Biz çok açtık. Kadın istedik. Yani kadın, yani sevgi, yani aşk. Ama en iyi, en güzel ve sıcacık ve de temiz yürekli. Yani kadın. Açtık, çok açtık, çok çok açtık. Ve oturup ağladık niye? Ve niye hiç görmemiş gibi sanki. Oturup hep birlikte ağladık. Ona şaşıyorum. Ona şaşıyorum. Biz sanki hiç Tanrı görmedik. Hadi hiç görmedik diyelim. Çok doğru. Tanrı da mı hiç görmedi bizi? Hep bilinen şeyler gibi yinelemek. Ama yalnız yinelemek, hep yinelemek, hep umarsız. Sen ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun? Hiç. Sigara kutusu topluyorum. Yerden yakacağım. Bak bir odun düştü arabadan, alsana. Yok, öteki alsın onu. Öteki çok yoksul. Kamyona gidelim mi abi? Kamyona, kamyona. İyi taş taşırım. 5 liradan fazla vermem bak. Hava çok soğuk. Manton yok mu? Manton yok mu senin bu kış kıyamette? Hırkam eski biraz ama olsun, yündür, tutar gene. Çıplaklıktan iyidir. Bu adam deli mi ne, yırtık gömlekle bu soğukta. Ben, karı, 2, 5 de çocuk, 7, bir de Tanrı 8. Kim? Kim ısıtacak bizi? Kim doyuracak bizi? İnandığımız Tanrı da yalnız bıraktı bizi. Bağışlatıcı. Olmuyor ey bağışlatıcı, olmuyor. Bilmem nerelerdeki özgürlük şarkıları bizim özgürlüğümüzü bunca kısıtlamışken, tutsaklığımızı sürdürürken, ezerken, ezdirirken, kurdukları düzenle, kayırdıkları güçlerle, kayırdıkları güçlerle biz sanki insan değiliz.
Gökyüzüne uzanmaktan yoruldu ellerimiz. Ne isteriz, ne isteriz bir bilseniz. Bilseniz inanca karşı gelmek ne zor. Bilseniz ekmek yemek, su içmek ne zor. Bilseniz mutluluk, ah mutluluk. Mutluluk çok ötelerde şimdi. Nedensiz isteksizliğiyle vermekten kaçındığı bizlere, bizlere yani kendi yarattığına. Ne gülünç, kendi yarattığına. Mutluluk çok büyük ve çok ötelerde şimdi. Tanrı kadar ulaşılmaz. Bir ulaşsam, bir ulaşsam yok mu ya? Ya bir ulaşsam. Kimselere bırakmayacağım, kimselere, kimselere bırakmayacağım. Ama gücüm, ama gücüm, ama gücüm kısıtlı. Vallahi bıktık, billahi bıktık yaşamaktan. Ben insanım dedik, günahkar olduk. Ben Tanrıyım dedik, günahkar olduk. Ben günahkarım vallahi. Ben günahkarım vallahi ve de tüm günahlarını insanların topladım omuzlarıma. Ben günahkarım vallahi. Bir hafifledim, bir hafifledim ki sormayın. Günahlar ne hafif şeyler öyle ve de ne güzel. Hep Tanrı'yı düşündüm, Tanrı'yı sevdim. Ben hep Tanrı'nın dediğini yaptım, günahkar değilim. Baktım hiç düşünmedi Tanrı beni, hiç sevmedi. Baktım Tanrı hiç yapmadı dediğimi. Tövbe tövbe. Ben günahkarım valla. Kaynatıp üç tencerede, üç ayrı aşı. Ekmeği kadına, kadını Tanrı'ya, Tanrı'yı ekmeğe birleştirdim. 15 Ekim 1969. Bu şiirim temasız değildi. Bu şiirimin temasında kuş cıvıltıları, tavuk sesleri, kurbağa sesleri vardı. İlk kez bu şekliyle şiir okudum. İlk kez uyumadan, yani uyanmadan daha doğrusu. Hiç bir şekilde yüzümü dahi yıkamadan, bir tas su bile içmeden uyanıp kuş cıvıltılarına <clears throat> bu şiiri okumak istedim. Temam o kadar güzel ki hala kapatmadım bu arada. Aslında seviyorum böyle şeyleri, böyle muhabbet etmek tek başıma ya da sizinle. Sizinle diyorum çünkü bu şiiri ben birçok kişiyle paylaşıyorum. Her şiiri ben birçok kişiyle paylaşıyorum. Bir kişiye okunsa da dağılıyor. Belki de dağılması gerekiyor. Evet, herkese değil ama Yani bazı yüreklere dalması gerekiyor galiba. <coughs> Bugün 24 Nisan Cumartesi. Yine bir sokağa çıkma yasağı var. 2021 yılındayız. Biraz kuş sesleri daha dinleyip kapatacağım. Sanırım artık yüzümü yıkamamın vakti de geldi.